Evet, şu anda Karaman Ermenek Güneyyurt kasabasındayız. Şu anda yayınımızda bulunan Ayfer Hanım'ın iddiasına göre on sekiz yıl önce doğurmuş olduğu çocuğu Tezcan, şimdiki ismiyle Yağmur Hanım'a emanet olarak bırakmıştı ki daha sonra geldiğinde çocuk yoktu. Yine iddia üzerine çocuğun babası iddia edilen kişi Durmuş Bey ve Yağmur Hanım bu çocuğu Ermenek'in Güneyyurt kasabasında Güneş ailesine vermişti. Acaba bu çocuk bir menfaat karşılığı için mi verildi? Ya da bu aile bu çocuğu bakamadığı için mi verildi? Ya da Ayfer Hanım bu çocuğu terk mi etti? Sorularına bugün cevap vereceğiz. Bugün önemli konuklarım olacak. Bu olayla alakalı aracılar, bu çocuğu getirenler, bu çocukla alakalı bütün detaylar birazdan karşınızda olacağız az sonra.
Özkan'ı tanıyor musun?
Özkan'ı tanımam, ölürüm Özkan için. Gelirim için. Bir dedik oğlum.
Reklamlardan sonra geliyoruz sevgili seyirciler, ayrılmayın.
Giderim.